Arkamda şelale, yanımda bir deve ve önümde çok güzel bir cami. Yol boş dahi olsa sabahtan beri kucağımdan inmedi. Video kaydını açınca da gelmiyor. Nasıl? Neredeyiz? İstanbul'dayız. Nereye uçuyoruz? Mısır'ın Maldivlerine. Evet, Kızıldeniz'e gidiyoruz arkadaşlar. Havaalanındayım. Türkiye'nin ve dünyanın her yerinde güzel insanlar biriktirmeye devam ediyorum. Beni buraya bıraktılar. Şimdi buradan arkadaşlar Şarm El Şeyh'e uçacağız. Orada neler göreceğiz beraber bakalım, sizinle paylaşacağım. Yanlış anlaşılmasın. Mısır'ın her yerine vizesiz seyahat edemiyorsunuz. Tabii. Şarm El Şeyh için geçerli bu. Bazı noktaları için geçerli. Mesela Kahire için geçerli değil. Yılın dört mevsimi turist alan bir yer zaten. Maldivleri diye geçiyor Mısır'ın Kızıldeniz. Zaten arkamdan gelen turistler de bunu gösteriyor arkadaşlar. Dünyanın birçok yerinden insan bekliyor sırada. Her yerden turist çeken bir yer. Sualtı dalışlarında dünyada ün yapmış ama onun dışında A T V, deve gezisi, yani birçok daha etkinliği olan bir yer. Zaten bunları uzun uzun konuşacağız. Şimdi uçağa biniyorum. Yaklaşık bir buçuk saat sonra veya iki saat sonra e, Mısır Şarm El Şeyh Havaalanı'nda olacağım. Hoş geldiniz.
لا، اللي هو اللي هو حماه، اللي هو كده. معروفة واخد بالك، زي الحاجات التانية اللي بيعملوها دي. وكل الحياة في الشغل الشاغل ان عياله الناس بتعيش في راحة، فربنا وبدأ ربنا ما يحسبها. المهم أنا رحت جبت فوار من قبلها نبي تعباني، فأنا افتكرت لما كان جنبك تعبك قلت اصورها لك البرطمان وابعته لك تجيبي زيه حلو، تاخدي منه ثلاث مرات تملي ال- ال- الكوباية. واختها قعدت تعصاها عليا وتخليها تزهقني في عيشتي، والآخر لما طلقها يا ابني وسبت لها كل حاجة وشيء، واللي بعت شقه مية وخمسين متر.
Evet, burada taksiler böyle arkadaşlar. Beyaz yeşil.
on beş dolara geldim şehir merkezine. Ee, kendi yirmi beş dolar dedi. Ben on dolar dedim. Daha önce çünkü otel rezervasyonu yaptığım yerden <laughs> diye almıştım. on dolara gelebilirsin demişti. Ama pazarlıkta kötü olduğum için <laughs> yine de on beş dolara geldim. on dolara değil. Kesinlikle Arap ülkelerinin hepsinde pazarlık yapacaksınız. Sabit fiyat yok. Normalin iki katından da fazla fiyat istiyorlar. Yani on dolar nerede, yirmi beş dolar nerede? Bazen otuz, bazen kırk da istiyorlardır diye düşünüyorum. Başka yerlerde istediler. on dolarlık yere kırk dolar isteyen de olmuştu benden. Ondan dolayı pazarlığı iyi olan arkadaşlar daha rahat eder diye düşünüyorum. Bir de saat geç oldu. Ee, yaklaşık üç. Saat geç oldukça fiyatı yükseltiyorlarmış. Evet. Evet. Şimdi otelden çıktık. Yaklaşık yarım saattir buradaki taksi şoförüyle sohbet ediyoruz. Yani arkadaşlar, tüm dünyada iyilerle kötüler savaş halinde. Şimdi herkes ne diyor? Taksiciler kötü, taksiciler şöyle böyle. Bazı taksiciler öyle. Veya birçoğu öyle ama bütün taksiciler öyle demek yanlış. Bütün meslekler için söylüyorum. Bütün meslekler için o meslekteki insanların hepsi art niyetli demek yanlış. Neden? Bakın taksi şoförü benimle o kadar ilgilendi. Beni taşımayacağını, bir yerden bir yere götürmeyeceğini bildiği halde. Çünkü ben şu an sahile gidiyorum. Sahil buraya çok yakın. Hatta adam kendi söyledi. Dedi ki taksiye binmene gerek yok. Üzerine para bozdurmam için benimle A T M'ye kadar gitti, uğraştı. Ha, olmadı ama sonuçta kendisi bayağı bir efor verdi. Yapamadık. Sonra e, tekrar ben nasıl e, çarşıya gideceğim? Burada otobüslerde dolar euro geçiyor mu dedim. Hayır dedi.
O yüzden parayı bozmak için de karşıda küçük bir pazar var. Şöyle göstereyim. O pazarda bir e, exchange ofisi varmış. Değişim bürosu. O da şu an kapalıdır dedi. O da olmadı. Onun üzerine ne yaptı dersiniz? Çıkardı cebinden para verdi adam. Sırf otobüse bineyim diye. Bakın. Israrla kabul etmedim. Zorla verdi parayı. O zaman ben de sana dolar ya da euro vereyim dedim. Almadı da arkadaşlar. Evet, bunu yapan bir taksi şoförü. Cebinden para veren, yarım saat uğraşan. Şaşırtıcı değil mi? Yani senin gibi şoför çok az dedim kendime, güldü. Bence dedi daha iyi olmaya çalışıyorum ama dünyada iyi insan çok az dedi o da bana. Yani sayıları azalıyor aslında, haksız değil her geçen gün. Evet, şimdi diğer bir konuya gelelim. Ee, kaç gündür anlatacağım, hep unutuyorum bu uygulamalarla ilgili. Ee, size ta Amman'da konuşacağımı söylemiştim. Amman'dan beri konuşamadık. Şimdi arkadaşlar program olarak e, bahsettiğim uygulama Couchsurfing. Yani e, kanepe surfingi gibi bir anlama geliyor. Gittiğiniz insanlarda misafir olabiliyorsunuz ve siz kendiniz de misafir kabul edebiliyorsunuz. Yani dünyanın her yerinde insanlarla buluşabiliyorsunuz. E, illa gece kalmak zorunda da değilsiniz. E, seçenekler var. Dışarıda buluşmak isteyenler, gece misafir kabul edenler, etmeyenler şeklinde bir uygulama. E, hocam nasıl güveneceğiz? İşte nasıl inanacağız gibi endişesi olanlar için de şunu söyleyeyim. Referanslar var. Kaldığı kişilerin referanslarını okuyabiliyorsunuz. Referans olmayanlar var, olanlar var, çok fazla olanlar var. E, seçebiliyorsunuz yani siz bunu. Kalacağınız kişiyi ya da kabul edeceğiniz misafiri siz seçebiliyorsunuz. Tamamen sizin inisiyatifinizde bir durum. Onun dışında arkadaşlar WhatsApp e, Ürdün'de, Amman'da çalışmıyor. Yani mesajlaşma, yazışma kısmı sadece çalışıyor. Ama ne normal arama ne de görüntülü arama yapamıyorsunuz. Bunu sorduğumda Muhammed'e ülkeden kaynaklı dedi. Ülkeden kaynaklı bir durummuş. Ee, bundan biraz bana bahsetti. Ondan dolayı başka sosyal medya uygulamaları indirmek gerekiyor. Her sosyal medya her ülkede çalışmıyor arkadaşlar.
Şarm El Şeyh'e girerken e, bir problem yaşamadım. Sorun olmadı pasaport kontrollerinde. Şimdi bazı söylentiler duymuştum. İşte iki bin dolar para istiyorlar, nakit istiyorlar. İşte kalacağın otelin e, adresini istiyorlar falan gibi. Ama bunların hiçbiri bana sorulmadı. E, sadece bir e, belge veriyorlar arkadaşlar. Bir kart daha doğrusu. Bunu doldur dediler. Havaalanında daha dağıttı bunu bize hostesler. E, inince de biz bunları doldurduk. Kısa zaten bilgiler. İşte pasaport numaramızı girdik. Hangi ülkeden olduğumuzu, doğum tarihimizi. E, böyle basit bilgiler girdik. E, orada sadece yazıyordu. Nerede kalacaksınız, kalacağınız adres şeklinde. Ev ya da otel. İstediğiniz bir adresi yazabiliyorsunuz. O kartı doldurdum sadece ve pasaport sırasında kimse bana yani yetkili hiçbir şey sormadı. Pasaportu verdim, kartı verdim. Önce sağ el dedi. Sağ eli cihazdan geçiriyorsun parmaklarını. Sonra sol el dedi. Sol eli e, geçiriyorsun. Orada göreceksiniz zaten herkesin yaptığı şekilde. Ondan sonra hoş geldiniz dedi. Girdim. Yani ne para soruldu, ne e, kaç gün kalacağım soruldu. Bunların hiçbiri sorulmadı. E, bu demek değildir ki bana sorulmadı, size de sorulmaz. Hayır. Yani bu konular göreceli konular arkadaşlar. Herkes aynı davranmıyorlar. Bazısını çok didikliyor. Nerede kalacaksın, ne kadar kalacaksın, ne zaman geldin, ne zaman gideceksin, daha önce buraya hiç geldin mi gibi sorular da soruluyormuş. Ama bana öyle sorular sorulmadı mesela. Başka bir ülkede de e, size mesela hiç soru sormazlar. Belki bana soru sorarlar. Pasaport kontrolde başka bir ülkeye girerken. Yani bence burada bence burada en büyük ayrıntı rahat olmak arkadaşlar. Relax, sakin olacaksınız. Mülteci, göçmen, kaçak ya da o ülkeye girip geri çıkmayacak gibi davranmayacaksınız. Rahat olursanız bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ben bugüne kadar e, Şam dışında, yani Suriye dışında hiçbir yerde problem yaşamadım. Orada da eksik evrak dediler.
Belki eksik evraktan dolayı problem yaşadım. Aleykümselam. Yani ondan dolayı e, belki orada da o istedikleri anlaşma belgesini götürsem problem olmazdı. Yani evraklar tamken, daha doğrusu şöyle düzeltelim cümleyi. Evraklar tamken hiçbir problem yaşamadım hiçbir sınırda. Evet. Şimdi Şarm El Şeyh'in çarşısındayız ama bu şey değil. Ee, eski pazar değil. Merkezde bir de eski pazar var arkadaşlar. Biz sahile yakın olan çarşısındayız. Ee, tabii geceleri diyorlar buralar çok canlı oluyor. Hava çok sıcak olduğu için burada gündüzleri akşama kadar çarşılar bu şekilde sakin.